Milyonlarca emekli Ocak ayında yapılacak zam oranlarına kilitlenmiş durumda. 5 aylık enflasyon verisi sonrası zam oranları netleşmeye başlarken refah payı merak edilmeye başlandı. Emekliye zam düzenlemesi için bir aydan az bir zaman kaldı. 5 aylık SSK ve Bağkur emekli maaşı zammı %33,66 olarak netleşti. Nihai emekli zammı Ocak ayı başında Türkiye İstatistik Kurumu'nun Aralık ayı enflasyon rakamını duyurması sonrası netleşecek. Milyonları ilgilendiren asgari ücret maaşı için 15 bin ila 17 bin lira arasında senaryolar çizilirken, yine yıl sonunda zam alacak olan emeklilerden de önemli bir talep geldi. En düşük emekli maaşının asgari ücretin altında kaldığını kaydeden Türkiye Emekliler Derneği Isparta Şube Başkanı Abdülkadir Ersal, en düşük emekli maaşının 15 bin liranın üzerinde olması gerektiğinin altını çizdi.
Biliyorsunuz bugünlerde tekrar asgari ücretin belirlenmesi konusunda bir çalışma başlatıldı. Zaten yılbaşına kadar muhakkak belirlenmesi gerekiyor asgari ücret. Biz istiyoruz ki emeklimizin eskiden 2000'den önce emeklimiz asgari ücretin üstünde maaş alıyordu. 2000'den sonra emeklimiz asgari ücretin altında maaş almaya başladı. Biz bunun bir an önce düzeltilmesini, en düşük emekli maaşının asgari ücretin üstünde olmasını için mücadele ediyoruz. Dul yetimlerimizin de bu konudan faydalandırılmasını istiyoruz. Onun için mücadelemiz devam ediyor. Eğer asgari ücret belirlendikten sonra tekrar girişimlerimiz başlayarak en düşük alan emeklimizin asgari ücretin üstünde, onun üstünde emeklerimizin de yüzdeli değil seyyan zam verilmesi için girişimlerde bulunuyoruz. Biz en düşük emekli maaşının şu anda 11.400 lira olan asgari ücretin üstünde olmasını talep ediyoruz. En aşağı emekli maaşı, en düşük emekli maaşının 15.000 liranın üzerinde olması için uğraşıyoruz.